Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugünkü tarifim el açması tadında çıtır çıtır kıymalı nefis bir börek. Hem sunumu hem de lezzetiyle çokça beğeneceğinizi düşündüğüm nefis bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimin hazırlanış detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimde üç adet günlük yufka kullanıyorum. Yufkaları kesmek için tepsinin üzerine üst üste serdim. Bıçak yardımıyla eşit şekilde dört parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum dört parçadan birini bu şekilde ortadan ikiye bölerek üçgen şeklinde kesiyorum. Kesmiş olduğum parçaları da üst üste koyuyorum. Kalan üç parça yufkaya da aynı işlemi yapacağım. Sigara böreği mutlaka sarmışsınızdır. Bu tarifte de üçgen şeklinde yufkalar elde edeceğiz. Genişçe bir tavaya bir büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğan ve kavurma işlemi için üç dört yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Orta ateşte soğanların rengi hafif dönünceye kadar kavurmaya başlıyorum. Soğanların rengi hafif döndü. Şimdi içerisine iki yüz elli üç yüz gram civarı orta yağlı kıymayı ekliyorum. Kıyma ve soğanı yeterince pişinceye kadar kavuracağım. Pişmek üzere olan kıymanın üzerine tuz, kimyon, pul biber, karabiber ve kırmızı biber ekliyorum. Baharatları birer çay kaşığı ekledim. Tuz ve baharatların eşit şekilde dağılması için karıştırıyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçayı en son eklememin sebebi kıyma hemen pişmediği için salça ile birlikte uzun süre kavrulduğu zaman salçanın uzun kavrulmasından kaynaklı acı bir tat bırakıyor olması. Bu nedenle salçayı benim gibi en son aşamada eklemenizi tavsiye ederim.
Kıymalı harcım yeterince pişti. Şimdi üzerine bir miktar kıyılmış maydanoz ekliyorum. Ve ocaktan alıyorum. Kıymalı harcım soğurken bu arada sosu için derin bir kaseye bir küçük çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Üzerine dört yemek kaşığı un ekliyorum. Ve iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Sirke böreğe çok güzel bir çıtırlık veriyor. Yerken kokusu hissedilmiyor. Sos malzemelerini çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Boza kıvamında bir sos elde ediyorum. Bir adet yufkayı sarma işlemi için seriyorum. Üzerine hazırlamış olduğum sostan fırça yardımıyla bir miktar sürüyorum. Üzerine bir adet daha yufka seriyorum. Az miktarda sostan sürüyorum. Ve kıymalı harcımdan bir yemek kaşığı kadar ekliyorum. Bu şekilde dağıtıyorum. Yufkayı iki kenarından içe doğru kıvırarak hafif genişlikte sarmaya başlıyorum. Boyutu bu şekilde oluyor.
Yağlı fırın kağıdı sermiş olduğum büyük boy fırın tepsisine sarmış olduğum börekleri dizdim. Şimdi bıçak yardımıyla ortalarına derin çizikler atıyorum. Bir adet orta boy domatesi bu boyutlarda dilimledim ve böreğin ortasına yerleştiriyorum. Çarliston biberi de bu boyutlarda dilimledim. Domatesin yanına diziyorum. iki adet çarliston biber yeterli olur. Zor gibi görünse de hazırlanışı oldukça kolay bir börek. Böreğin kenarlarına sürmek için bir adet yumurta sarısı kullanıyorum. yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında böreklerin üzeri kızarıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Böreklerimiz fırından çıktı. Harika kızardılar. Soğumaması için hızlıca servis tabağına alıyorum. Ve kıymalı karnıyarık böreklerimiz servise hazır. Görüntüsü şahane. Altı üstü tam kıvamında kızardı. Bu renkte olmasını istiyorsanız pişerken kontrol etmeyi unutmayın.
Hem sunumu hem de lezzetiyle çok beğeneceğiniz bir börek tarifi olacağına emin olabilirsiniz. Şöyle yakından iç dokusunu ve kıvamını göstermek istiyorum. Çıtır çıtır harika bir börek oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup zil sesini açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tarif videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.